Merhabalar, keyifler yerinde umarım. Bugün efsaneler efsanesi. Bu oyunun eline kim sürecek şu an sanmıyorum. Ama çok değişmiş. Kurtadam falan var. Bu ne ya? Beyler. Niye bu kadar değiştirdiniz ya? Ben eski arayüzü istiyorum. Bu ne? Kuru kafa. Bunlar ne oğlum? Eskiden nasıl keyif alırdım bundan var ya. Kışın o sıcak evde. Can Kuvancı bir yorum yaptı. yüz bin abone plaketi alman yok mu peki? Şu an kaç aboneyiz? altmış yedi bin. Kanka bir otuz üç, otuz iki bin kişi daha lazım. otuz iki bin çok büyük bir sayı bu arada. Sayı olur. Tişört çekilişi yapıyoruz. Harley Quinn. Son kez giyiyorum. Bir de yarın giyerim belki, sonra da yaparız. Testo resmi bir level. Lan canları gitmiyor. Güzel. Evet. Hoş geldin. Siz level atladık lan. Bu ne? Herkes E P'ye verir. Ben İğrenç kahraman silah var. Bu ne? Tam şu radar aldım. Çok ama iğrenç olmuş. Bu ne? Kars'ta mıyız? Bu hava koşulları falan bunlar nedir böyle? Daha yavaş koşamıyor mu? Hoş geldin. Hiçbir şey anlamadım. Elindeki silah ne? Oğlum bu ne? Benim beğenmemiş. Biz ne yapıyoruz şu an biz? Uzun hava çalacak sandım ya. Güzel. Bunu bunun taştan itemleri bulmaya analiz mi edecek?
Testo Taylan onları analiz edecek. Daha fazla öğrenmek için oynayız. Anca peşinde koşar. Bak şu hata hala var. Eskiden de vardı. Bak şuradayken bahsediyorum. Dediğim anlaşıldı mı? Geçmeyelim. Düzeltilmez. Çıbanın başı. Bu görevin tam sana göre olduğunu biliyordum. Görev olarak bekçisi edeceğiz. Günlük özelliklerine göre bir yerde beslemeler. Şimdi kışın ayı dolu. Ayılar kışın sence böyle durur mu? Bunların hepsinin uyuması lazım kış uykusunda. Derken gelmişiz bak. Abuk sabuk yerlere yerleşmişler. Bu adam şimdi burada ne iş var bak? Portal bekçisi. Çöle mi gideceğiz? Bu da mı kurt lan? Avcı. Beni gene bitirdiniz ya. Siz bitirdiniz. Allah belanızı. Bunları alabilir miyiz? Canları azmış. Kendimi sekiz yaşında hissettim ya. Nerede eski Metin? Biz eskiyi istiyoruz abi ya. Eski o pazarı istiyoruz. Müzikler bile içimi daralttı lan.